Sivas Ekspres Ana Haber Bülteninden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 3 Temmuz 2024, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Diyanet İşleri Başkanlığı 2024 yılı hac organizasyonu ile hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan Sivaslı hacılar yurda döndü. Hacıların karşılanması amacıyla Sivas Müftülüğü'nce Sivas Nuri Demirağ Havalimanı'nda tören düzenlendi. Hacılar havalimanında aileleri ve Sivas Müftülüğü personeli tarafından çiçeklerle karşılandı. Aileleriyle kucaklaşan hacılar zaman zaman duygusal anlar yaşadı. Bazı hacılar gözyaşlarına engel olamadı. Kütüphane için ilk adım Sivas Sanayi Mektebi Müzesi'nin kütüphaneye dönüştürülme çalışmasını ilk olarak Sivas Ekspres gazetesi olarak gündeme getirmiştik. 2021 yılında cezaevinden müzeye dönüştürülen tarihi bina kütüphane yapılacak. Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürü Taner Beyoğlu müzede incelemelerde bulunarak bilgiler aldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, Sivas'ın köylerindeki internet ve mobil telefonların çekmemesi sorununu meclise taşıdı. Meclis Genel Kurulu'ndan 21. yüzyılda vatandaşımızı mağdur etmeye utanmıyor musunuz diyerek seslenen Karasu, verdiği önergeyle konuyu Ulaştırma Bakanı'na da sordu. Görev ve sorumluluk Büyük Sivas'taki özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin çalışmaları değerlendirme toplantısında ele alındı. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin önemli bir alanda hizmet verdiklerini belirten Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerin gelişimine katkı sağlayan merkezimizin görev ve sorumlulukları çok büyük dedi. Sivas İl Merkezi'nde görev yapan Kur'an kursu öğrencileriyle bir araya gelen Müftü Ahmet Celalettin Altunkaya, yaz Kur'an kurslarının çocuklar için büyük bir fırsat olduğunu söyledi. İl Müftüsü Altunkaya, Sivas İl Müftülüğü Konferans Salonu'nda düzenlenen 2024 yılı yaz Kur'an kursları bilgilendirme toplantısında Kur'an kursu öğrencilerini bilgilendirdi. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.